İçişleri Bakanlığı'nın seksen bir ilde meskenler hariç maske takılması kararının ardından Alanya'da maske takmayanlara ceza yazılmaya başlandı. Atatürk Caddesi'nde polis ve jandarmalardan oluşan ekipler denetimlerde bulunarak maske takmayan yayalar ve sürücülere ceza yazdı. Denetimde turistlere de ceza yazılırken maske ve kask takmayan motosiklet sürücüleri ekiplerden kaçamadı. Alanya Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği'ne bağlı polis ekipleri koronavirüs tedbirleri kapsamında denetim yaptı. Atatürk Caddesi üzerinde farklı noktalarda denetimler gerçekleştirildi. Denetimler sırasında bazı vatandaşın hiçbir şekilde maske takmadığı gözlenirken bir şahsın polis denetimine takılınca sokakta maske takmak artık zorunlu mu demesi pes dedirtti.
O da açıklandı mı artık mecbur mu?
Ondan sonra uyarı, her yerde uyarı olmadan ceza işlem.
Buyurun beyefendi, iyi günler. Sağ olun. O da açıklandı mı artık mecbur mu?
Ondan sonra uyarı, her yerde uyarı olmadan ceza işlem.
Buyurun beyefendi, iyi günler. Sağ olun.
Öte yandan yapılan denetimler kapsamında maske takmadığı için ceza işlem uygulanması gereken gencin reşit olmadığını öğrenen polis memurları çocuğun ailesine dokuz yüz T L idari para cezası uyguladı.
Tak ondan sonra. Tak tak. Düşeceksin şimdi bisiklet. Maskeleri kapatın. Burnunuzu tam kapatın.